Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı milimlik ve dört milimlik kristal kullanarak çok şık bir bileklik modeli çalışacağız. Öncelikle malzemelerimiz istediğimiz renkte altı milimlik kristal, yine dört milimlik kristal tercih ediyoruz. sıfır on bir numara kum boncuğumuz olacak. Misina, misina ile yaptığımız bir çalışma. sıfır yirmilik misina kullanıyoruz ve iğnemizi takıyoruz arkadaşlar. Bilek kısmında çalışmamıza başlıyoruz. Toplamda yedi kum boncuk alıyoruz. Daha sonra kum boncuklarımızı misinanın ucuna doğru ilerletiyoruz. Yaklaşık bir karış kadar misina bırakıyoruz ve bütün boncuklarımızın tersinden geçiyoruz. Burada misinalarımızı birleştireceğiz arkadaşlar. Daha sonra düğümün yanındaki yaklaşık iki kum boncuktan ilerliyoruz. Ardından üç kum boncuk, bir adet altı milimlik kristal ve tekrar üç kum boncuk alıyoruz. Ve misinamızın bulunmuş olduğu kum boncuğun tersinden misina yönüne ilerleyeceğiz. Evet, misinamızın bulunduğu kum boncuktan misina yönüne ilerliyoruz. Evet, şimdi önümüzde bulunan üç boncuktan yukarıya doğru geçiyoruz.
Ve artı kristalden ilerliyoruz. üç kum boncuk ve bir kristalden geçtik arkadaşlar. Daha sonra bir kum, bir dört milimlik kristal ve üç kum, tekrar dört milimlik kristal ve bir kum alıyoruz. Şöyle gösterelim. Bir kum, bir kristal, üç kum, bir kristal, bir kum alıyoruz. Evet, boncuklarımızı aşağıya indiriyoruz. Daha sonra kristalimizin tersinden ilerliyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar, burada bu kum boncuk ve kum boncuk ve altı milimlik kristalin arasında kalan boşluğa bir kum boncuk alarak önümüzdeki kum, kristal ve üç kum boncuktan yine kristal ve kumdan geçip ara boşluğu dolanarak şu boşlukta birer tane kum boncuk yerleştireceğiz. Bir kum aldım. Önümdeki kumdan, üç kumdan, kristalden ve yine bir kumdan ilerliyorum. Araya geldim, bir kum aldım ve yine orta kristalden geçerek kum boncuklardan, dört milimlik kristalden ve üç adet olan kum boncuğun ikisinden geçiyorum. Yani üç boncuğun ortasındaki kum boncuğuna ulaşıyorum. Evet, şimdi tekrar modelimizin başına dönmüş oluyoruz. Yine üç kum, bir altı milimlik kristal, tekrar bir üç milimlik kristal alıyorum. üç, üç adet kum alıyorum, pardon. E, kum boncuğun tersinden geçiyorum tekrar misina yönüne. Tekrar e, misinamın bulunduğu üç kum boncuktan ilerliyorum. Önünü, misinamın önünde bulunan üç kum boncuktan ilerledim. Artı kristalden de geçiyorum.
Şimdi burada tekrar bir kum, bir dört milimlik, tekrar üç adet kum, tekrar bir dört milimlik kristal, tekrar bir adet kum alıyorum. Ve kristalin tersinden ilerliyorum tekrardan misina yönüne bakın. Aslında burada kestirme bir yol olarak şunu izleyebiliriz. Bir kum, bir kristal, üç kum, bir kristal, bir kumu geçtikten sonra bu araya tekrar bir kum alıp bu boşluğu doldurup tekrar bütün bu üstteki kumlardan yürüyüp yine bu araya bir kum alıp tekrar şu ortada bulunan kum boncuğa kadar ilerleyebiliriz. Bence bir önce gösterdiğimden daha mantıklı bir stratejik yol olur. Bu şekilde ilerleyelim bu sefer de arkadaşlar. Bir kum, yani misinanın hemen önünde bulunan bir kum, bir kristal. Tekrar üç kumdan artı önündeki kristalden ve kumdan, tek kumdan geçerek bu ara boşluğa, bakın şu ara boşluğa bir kum alıyorum. Üst sıradaki toplamda şuradaki üst sıradaki dört boncuktan ilerliyorum. Artı önümdeki üç boncuktan ilerliyorum. Diğer karşı ara boşluğa geliyorum. Tekrar burada bir kum alıyorum ara boşlukta. Tekrar önümdeki bir kumdan, bir kristalden ve üç kumun ortasındaki kuma ulaşana kadar iki kumdan geçiyorum. Evet. Bakın bu şekilde çalışmamızı da bileklik boyuna gelene kadar tamamlayacağız. Bir kez daha baştan alayım isterseniz. Daha net anlayabilmeniz için. Yine başa geldik. üç kum, altı milimlik kristal, tekrar üç kum. Ne yapıyoruz? Misinanın bulunduğu kum boncuğun tersinden misina yönüne geçiyoruz. Burada biraz misinalar bizi zorlayabiliyor arkadaşlar. Şimdi misinanın önünde bulunan üç kum boncuktan ve altı milimlik kristalden karşıya ilerliyoruz.
Evet, üç kumdan ve altı milimlik kristalden karşıya geçtik. Bakın. Şimdi burada ne yapıyoruz? Modelimize bakıyoruz geriye dönerek. Burada bir kum, bir dört milimlik kristal, tekrar üç kum, tekrar bir dört milimlik kristal, bir kum alıyoruz. Bakın yakından gösterelim. Boncuklarımızı aşağıya getirdik. Tekrar misinanın bulunduğu altı milimlik kristalin tersinden ilerledik. Şimdi burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Direkt yukarıya geçmiyorduk. Bu sefer takmış olduğumuz aşağıdaki boncuklardan ilerliyorduk yukarıya doğru. Önümüzde bulunan bir kum, bir kristal, üç kum, yine bir kristal ve bir kumdan ilerleyip ara boşluğa bir boncuk geliyordu. Şuraya bir boncuk gelecekti. Boncuğumuzu alarak yine yukarıdan, yani önümüzde bulunan toplamda şuradaki dört boncuğumuzdan ilerleyeceğiz. Bazen misina zor geçebiliyor. O yüzden iki iki de ilerleyebiliriz. Evet, iki geçtik. Tekrar bir iki boncuğu şuradan geçelim. Bazen tek tek bile geçebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şurada çok birleştirme noktalarımız olduğu için misinalar biraz geçmekte zorlanabiliyor. Karga burun yardımıyla da geçebiliriz. Evet, şimdi burada karşıdaki boşluğa bir boncuğu aldık ve yürüyoruz. Yürümeye devam ediyoruz. Önümüzdeki üç boncuğu da ilerledikten sonra dört boncuktan sonra diğer karşı boşluğa ulaşıyoruz. Şimdi buraya ulaştıktan sonra yine bakın şuraya bir boncuk alacağım. Ne yapıyorum bu sefer? Yine önümdeki bir kum, bir kristal ve üç boncuğun ikisinden de geçeceğim. Yani üç boncuğun ortasındaki kuma ulaşacağım aslında. Amacım o. Şu şekilde. Evet, çalışmamıza böyle devam ediyoruz. Bittikten sonra bileklik boyumuz birit kısmına halka ve papağan takarak bilekliğimizi sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.